Merhaba arkadaşlar, yeni bir parça videosuna hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar nasıl kalıcı silah deseni ve bedava 100 ucu alacağınızı göstereceğim. Arkadaşlar, video geçmeden önce kanalıma abone olursanız ve bildirimleri açarsanız sevinirim. Arkadaşlar, bildiğiniz üzere gelişim paketi etkinliği geldi. Gördüğünüz gibi Growing Pack etkinliği arkadaşlar. Şuraya tıklıyorsunuz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar 200 UC bunu alabiliyorsunuz. Aşağı inin arkadaşlar, mesela geldikçe burada 200 UC'ye bunu tekrar alabiliyorsunuz. Bu sefer 30 UC veriyor. En sona gelince arkadaşlar gördüğünüz gibi 200 UC'ye alıyorsunuz. Size 300 UC veriyor. 100 UC kârdasınız. Tavsiye ediyorum arkadaşlar bunu almanızı. Şuradan soldan gördüğünüz gibi görevler var arkadaşlar. Buradan görevleri yapıp alabiliyorsun. Mesela 1000 BP harca, 2 klasik, 2 düşman ölür. Şuraya gelelim, buradan BP harcayalım. 1000 BP harcayalım bakalım. Alacak mıyız görevi? Gördüğünüz gibi puanım 0. Şöyle aldık gümüş parçacık, geliyoruz. Şöyle etkinliğe bakalım. Gördüğünüz gibi. Biraz ilerledi gördüğünüz gibi arkadaşlar. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olmayı ve videoları beğenmeyi unutmayınız. Seviyorsunuz. Sağlıklı günler dilerim.